Yarasız, çilesiz, şehitsiz, kurbansız.
Bugün Diyarbakır'da Türkiye Diyanet Vakfımızın ve Diyarbakır İl Müftülüğümüzün organizasyonuyla gençlerimizle, görevlilerimizle bir araya gelerek Filistin için sözümüz var dedik. Bugün Filistin'e, Gazze'ye, Kudüs'e baktığımızda mazlumiyetin, masumiyetin yaşandığını, büyük bir soykırımın yaşandığını görüyoruz. O yüzden yüreğimizin oradaki kardeşlerimizle attığı, dualarımızı onlar için yaptığımızı ve onlar için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğumuzu buradaki duruşumuzla, varlığımızla göstermiş olduk. Selahaddin Eyyubi'nin şehrinden bir anlamda en kısa zamanda Filistin'deki kardeşlerimizin zafere erişeceğine dair inancımızı tazelemiş olduk ve Cenab-ı Allah'a niyazımızı, dualarımızı arz ettik. Ümit ediyoruz ki bu mücadele Filistin'in zaferiyle neticelenecektir. Rabbim kardeşlerimize yardım eylesin.
Bir sabah gelecek sonra gülüm bir bakarım ben kanımdan çiçekler açar yarından.